Anne.
Niye yapıyorsun Esma Dingo'nun ahırı gibi?
Hanımım, hanımım. Allah aşkına yardım et. Ezo çok kötü durumda. Anası gibi kendine bir şey yapacak diye korkuyorum.
Ben dedim elbiselerini atın diye. Aslında çoktan yapmam gerekiyordu da. Neyse. İki gün ağlar susar. Sen de yangına körükle gitme. Büyütme her zamanki gibi.
Büyüdü büyüyeceği kadar. Büyüdü. Ayfer gözünün önünde yaktı entariler. Cesur'u vurdular hanımım. Ezo'yu korumaya çalışırken vurdular hayvanı. Ezo'yu da dövdüler. Ağzını burnunu kırdılar kızın. Beni de kovdu Resul Bey. İyice sahipsiz kaldı kız.
Ezo sana mı emanetti ki sahipsiz kalsın? Sen kimsin Ezo'yu koruyacak?
Peki. Sen sahip çık o zaman torununa. Ya Allah rızası için o kapıdaki köpek bile...
Defol git evimden. Haddini aşma. Defol!
Tamam. Sen böyle otur bekle. Ezo da anası gibi mezara girince çıkarsın nasılsa ortaya. Ama o zaman utanmadan en çok sen ağlama bari.
Defol dedim sana.
Yeter lan! Yeter gari! Susup oturacaksın. Kırıp dizini evinde oturacaksın. Görmeyeceksin, duymayacaksın.
Hanımım kalk. Kurban olam kalk. Git tut oğlunu. Bak elinde kalacak kadın, yalvarıyorum kalk.
Karı koca arasına girilmez. Sen de karışma. Bak işine hadi.
Ben izin vermedikçe kimse beni terk edemez.
Allah aşkına hanımım ne olur. Bak yalvarıyorum.
Anladın mı ben?
Yeter lan yeter! Susup oturacaksın. Kıracaksın dizini oturacaksın evinde. Görmeyeceksin, duymayacaksın. Yeter! Dizini kırıp evinde oturacaksın.
İyi ki doğdun Ezo.
Yeter!
İyi ki doğdun Ezo.
Korkmuyorum senden, duydun mu beni? Susmayacağım. Susup oturmayacağım burada.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Senin gibi bir pisliğe boyun eğmeyeceğim artık. İğreniyorum senden. Kızımı da alıp gideceğim bu cehennemden.
Mutlu yıllar sana.